Acının, ölümün ve yoksulluğun sizi korkutmadığı bir hayat düşünün. Sadece tek bir endişeniz var. Erdemli yaşam ve potansiyelinizi gerçekleştirmek. İşte bu, Stoacılığın tam anlamıyla özü. Marcus Aurelius bu felsefenin en önemli figürlerinden biridir ve Meditasyonlar adlı kişisel günlüğüyle tanınır. İsmi geçtiğinde soyut bir kavram olan büyük insan fikri akla gelir. Ama Marcus Aurelius bu unvanı fazlasıyla hak eder. Bu bir kişisel gelişim videosu değil ama Marcus'un felsefesi modern dünyada karşılaştığımız pek çok konuya ışık tutabilir. Bu videonun amacı onun düşüncelerini anlamanızı ve hayatınıza entegre edebilmenizi sağlamak. Şimdi tarihi bağlama bir bakalım. Marcus Aurelius, M S yüz altmış birden yüz seksene kadar Roma İmparatoru olarak hükümdarlık etti. Sözde beş iyi imparatorun sonuncusuydu. Hükümdarlığı Roma tarihinde Pax Romana olarak bilinen göreceli barış ve istikrar döneminin sonuna denk geliyordu. İmparatorun ölümüyle birlikte bu barış dönemi de sona erdi. Ancak bu barış dönemi Marcus için her şeyin süt liman olduğu bir zaman dilimi değildi. Hükümdarlığı sırasında pek çok zorlukla karşılaştı. Markomanni savaşları, Germen kabileleriyle sürekli çatışmalar, Roma İmparatorluğunu vuran Antonine vebası. Tüm bu olaylar Marcus'un stoacı duruşunu ve karakterini sınava tabi tuttu. Dünyanın en güçlü adamı olan Marcus Aurelius, sahip olduğu sınırsız güce rağmen arzularına teslim olmadı. Roma İmparatorluğu'nda yaşamak hedonizmin bir parçasıydı. Para, seks, şarap ve her türlü haz onun için erişilebilirdi. Öyle ki herhangi bir yasa, gelenek veya etik sınır ona engel değildi. Fakat Marcus Aurelius bütün bu sınırsız imkanlara rağmen erdemli bir yaşamı seçti. on dokuz yıllık imparatorluğu boyunca defalarca kez iyi olmayı tercih etti. Unutmayın, sadece iyi olmak sizi büyük yapmaz. Ama sonsuz ayartmalarla karşılaşıp buna rağmen erdemi seçmek, ün için değil, ödül için değil, sadece iyi olmak için gerçekten olağanüstü bir şeydir. Düşünsenize, hiçbir eyleminizin sonucunun olmayacağını bilerek tam yirmi yıl boyunca günde güne bu ayartmalara direnir miydiniz? Ne yapardınız, nasıl davranırdınız? Marcus Aurelius'un seviyesine ulaşamayacağımı biliyoruz ama yine de onun izinden gitmek, erdemin ne olduğunu anlamamız için yeterli olabilir.
Marcus Aurelius'un Meditasyonlar adlı eseri aslında bir kitap olarak yazılmadı. Bu metinler onun kişisel günlüğüdür. Roma İmparatoru olarak kendi içsel dünyasını anlamak ve kontrol altında tutmak için kaleme aldığı notlardan oluşur. Bu metinler Marcus'un yaşamını, değerlerini ve Stoacı felsefeyi nasıl uyguladığını gözler önüne serer. Meditasyonlar on iki bölümden oluşur ve yaklaşık yüz elli sayfa sürer. Marcus bu yazıların hiçbir zaman yayımlanacağını düşünmemişti. Bu, onu daha da özel kılar. Çünkü bu satırlar bir halkla ilişkiler stratejisi değil, bir adamın kendisiyle yaptığı dürüst, ham ve samimi bir konuşmadır. Yayın evleri tarafından sonradan Meditasyonlar adı verilse de bu metinler Marcus'un iç sesinin yansımasıdır. En derin inançlarını ve kişisel mücadelelerini içerir. Bu nedenle tarih boyunca insanlar bu eseri yalnızca bir felsefi metin değil, aynı zamanda kişisel gelişim rehberi olarak da görmüştür. Marcus için doğaya uygun yaşamak çok önemliydi. Bu doğa kavramı yalnızca biyolojik çevreyi değil, evrenin genel düzenini de kapsıyordu. Bir ağaç büyür çünkü amacı budur. En büyük, en güzel haliyle büyür. Ne alkış bekler ne de takdir. Sadece doğasının gereğini yerine getirir. Tırtıl kelebeğe dönüşür, zayıf bir civciv kartala. Arzuyla değil, doğanın düzeni gereği. Marcus'a göre insanlar da böyledir. Herkes kendi doğasına uygun şekilde davranmalıdır. Bu doğa bizleri erdemli, adil, nazik ve cesur olmaya çağırır. Ve bunu sadece övgü için değil, doğamız bunu gerektirdiği için yapmalıyız. Marcus, insanların potansiyellerini gerçekleştirmemelerinin en büyük trajedi olduğuna inanırdı. Sahip olunan şeyler, para, ev, sanat eserleri, şarap, onun için değersizdi. Bunlar bizi daha erdemli yapmazdı. Bu yüzden maddi şeylere bağlanmamayı öğütledi. Onlara sahip olduğunuz için şükredin ama kaybettiğinizde umutsuzluğa kapılmayın. Ölüm de onun için kaçınılmaz ve doğal bir süreçti. Ondan korkmamak gerektiğini söylerdi. Çünkü doğa bizi iyi olmamız için yarattığı gibi ölümlü olmamız için de yaratmıştır. Dolayısıyla dolu dolu yaşa, nazik ol, iyi ol ve zamanı geldiğinde doğaya uyum içinde öl. Marcus Aurelius'un meditasyonları sadece imparatorluk gücüne sahip bir adamın değil, aynı zamanda insanın kendi iç yolculuğuna dair bir harita sunar. O, gücünü gösterişle değil, karakterle kullanan bir liderdi.
Marcus Aurelius'un felsefesinin temel taşlarından biri, doğayla uyum içinde yaşamak anlayışıdır. Meditasyonlarında sık sık bitkilerden, hayvanlardan ve evrenin doğal düzeninden bahseder. Onun bakış açısına göre her canlı doğası gereği bir amacı yerine getirmek üzere var olur. Bir ağaç büyür çünkü amacı budur. Olabildiğince büyük, güzel ve güçlü olmak için çabalar. Bunu takdir edilmek ya da onay almak için yapmaz. Sadece doğası bunu gerektirir. Bir tırtıl kelebeğe, bir civciv kartala dönüşür çünkü doğaları onları bu dönüşüme zorlar. Bu değişim arzudan değil, doğalarının bir gerekliliğinden doğar. Marcus, insanları da bu zincirin bir parçası olarak görür. Ona göre doğa seni insan olarak yarattıysa, senin de amacın mümkün olan en nazik, en adil ve en erdemli insan olmaktır. Bu, insan başarısının gerçek zirvesidir. Marcus, zenginlik, şöhret ya da övgü biriktirmeyi değil, içsel potansiyelini yerine getirmeyi önemser. Ona göre yerine getirilmemiş potansiyel, bir insanın düşebileceği en karanlık yerdir. Çünkü bu, doğaya karşı gelmektir. Bir ağacın büyümeyi reddetmesi gibi, insanın da kendini geliştirmeyi reddetmesi doğaya aykırıdır. Stoacılığın temel ilkelerinden biri de dışsal olayları kontrol edemeyeceğimiz ama bu olaylara verdiğimiz tepkileri kontrol edebileceğimiz inancıdır. Başımıza ne gelirse gelsin, elimizde olan şey bu olaylara nasıl tepki verdiğimizdir. Fırtınalar her zaman olacaktır. Önemli olan bu fırtınalara rağmen ayakta kalıp büyümeye devam etmektir. Marcus, doğaya göre yaşamak derken bu felsefeyi yalnızca doğa olaylarıyla sınırlı tutmaz. Toplumsal düzenin, insan ilişkilerinin ve ahlaki görevlerin de doğayla uyum içinde olması gerektiğini savunur. Ona göre bir insanın görevi sadece kendine değil, toplumuna da hizmet etmektir. Tıpkı bir ağacın meyve vererek diğer canlılara hizmet etmesi gibi. Marcus Aurelius, kötülüğün varlığını da doğanın bir parçası olarak görür. Ona göre kötü insanlarla karşılaşmak, dikenli bir gülde diken görmek gibidir. Bu doğaldır, kaçınılmazdır. Kötü insanları istememek, doğanın düzenine karşı gelmektir.
Bu anlayışla Marcus, kötülüğe karşı bile şefkatli olmayı öğütler. Çünkü insanların kötü davranışları çoğu zaman bilgisizlikten kaynaklanır. Kimse bilerek kötülük yapmaz. Dolayısıyla cezalandırmak yerine anlamaya çalışmak, bağırmak yerine sabır göstermek gerekir. Başkalarını yargılamadan önce, insan önce kendine dönüp kendi hatalarını görmelidir. Marcus, insanın görevini şöyle özetler. Potansiyelini gerçekleştirmek, doğasına uygun yaşamak, başkalarına yardım etmek ve zorluklar karşısında ruhunu sağlam tutmak. Eğer bu görevler yerine getirilemiyorsa, insan hayatındaki en büyük başarısızlığı yaşamış olur. İşte Marcus Aurelius'un bu öğretileri sadece Antik Roma dönemine değil, bugünün karmaşık ve stresli dünyasına da ışık tutuyor. Çünkü her çağda değişmeyen bir şey vardır. İnsan olmanın anlamı ve doğayla uyum içinde yaşama arzusu. Marcus Aurelius'un hayatı boyunca karşılaştığı zorluklar, onun Stoacı ilkelerini yalnızca teoride değil, pratikte de uyguladığını gösterir. O, kaderin getirdiği her acıyı, her hayal kırıklığını, her ihanet anını içsel bir disiplinle karşılamayı başarmıştır. Stoacılığın en güçlü yönlerinden biri de budur. Zorluklardan kaçmak yerine onlara erdemle cevap verebilmek. Marcus, dışsal olayları değiştiremeyeceğimizi ancak bu olaylara verdiğimiz tepkileri kontrol edebileceğimizi söyler. Bu, Stoacı düşüncenin en temel ilkelerinden biridir. Yani başımıza ne gelirse gelsin, nasıl tepki vereceğimiz bizim elimizdedir. Bir savaş, bir veba, bir ihanet, bunların hiçbiri doğrudan bizim kontrolümüzde değildir. Ama sabır, cesaret ve erdemle tepki vermek bizim sorumluluğumuzdur. Marcus, zor zamanlarda kendine acımayı bir zayıflık olarak görür. Kendine acıma der. Çünkü senin dayanacak gücün var. Acı çekmenin insanı küçük düşürmemesi gerektiğini, aksine bu acının insanı güçlendirebileceğini savunur. Ona göre zorluklar, insanın gerçek karakterini ortaya çıkaran sınavlardır. Örneğin, Antonine vebası gibi büyük bir felaket döneminde halkın çoğu panik içindeyken Marcus liderliğini korudu. İnsanlara yardım etti, sağlık hizmetlerini organize etti, kaynakları adil şekilde dağıttı. Kendi canı da tehdit altındaydı ama halkının refahı onun önceliğiydi. Bu, onun sadece bir lider değil, aynı zamanda derin bir filozof olduğunu da gösterir. Marcus, kötü insanlarla karşılaşmanın da hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu söyler.
Bu insanlara öfkeyle ya da nefretle yaklaşmak yerine onların da birer insan olduğunu hatırlamayı önerir. Çünkü çoğu insan kötülüğü bilinçli olarak değil, bilgisizlikten yapar. Bir hırsız ailesini doyurmak için çalıyorsa onu anlamaya çalış. Belki sen onun yerinde olsan aynısını yapardın, der. Bu da onun yargılayıcı değil, anlayışlı bir duruş sergilediğini gösterir. Marcus'un yaklaşımı şudur. Dışsal olaylar seni tanımlamaz. Seni tanımlayan bu olaylara verdiğin tepkidir. Eğer tepkin erdemli, sabırlı ve şefkatliyse, o zaman gerçek bir insan olma yolunda ilerliyorsun demektir. Bir başka deyişle, zorluklarla karşılaştığında şikayet etme, yüzleş, dayan, diren ve yoluna devam et. Çünkü bu, insan olmanın doğasında vardır. Marcus'a göre bu dünyada doğmuş olmanın bir parçası da ölüm, acı ve zorluklarla karşılaşmaktır. Onlardan kaçmak değil, onlarla başa çıkmak erdemdir. Sonuç olarak Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Zorluklar hayatın bir testidir. Bu testlerde başarılı olmanın yolu ise tepki verme biçimimizi kontrol altına almaktan geçer. Ve işte bu gerçek bir içsel güçtür. Marcus Aurelius'un yaşamında dikkat çeken en önemli duruşlardan biri, maddi varlıklara karşı olan mesafeli tutumudur. Roma İmparatoru olarak neredeyse sınırsız servete, güce ve zevklere erişimi vardı. Altınlar, saraylar, sanat eserleri, lüks şaraplar ve sayısız hizmetkar. Ancak Marcus bu dünyasal nimetleri hiçbir zaman hayatının merkezine koymadı. Tam tersine bunlara karşı bilinçli bir kayıtsızlık geliştirdi. Stoacı düşünceye göre maddi mallar ne iyi ne de kötüdür. Onlar yalnızca nötr araçlardır. Yani bir nesneye atfettiğimiz değer bizim zihinsel yaklaşımımızdan kaynaklanır. Marcus da tam olarak bunu savunuyordu. Bir şeyin varlığı seni daha erdemli yapmıyorsa, onun yokluğu seni daha eksik yapmamalıdır. Bu nedenle sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bilmemiz gerektiğini söyler ama aynı zamanda onlara bağlanmamamız gerektiğini de ekler. Çünkü Stoacı'ya göre bağlandığınız her şey sizi zayıflatır. Eğer bir eviniz varsa ve o ev sizin mutluluğunuzun kaynağıysa, o evin yıkılması sizi mahvedebilir. Ama eğer bu eve yalnızca bir geçici nimet gözüyle bakarsanız, kaybı sizi sarsmaz. Marcus bunu şöyle özetler. Sahip olduğun her şeye değer ver ama onlar olmadan da yaşayabil.
Bu duruş ona sadece kişisel bir özgürlük sağlamadı, aynı zamanda lider olarak da halkının güvenini kazandırdı. Çünkü servetine tapınan biri gibi değil, onu sorumlulukla yöneten biri gibi davrandı. Ve bu, Roma halkı için son derece etkileyici bir tutumdu. Marcus'un bu konuda verdiği mesaj oldukça nettir. Zevk, şöhret ve zenginlik gibi şeyler geçicidir. Gerçek mutluluk dış dünyadan değil, içsel uyumdan ve erdemli yaşamdan doğar. Günümüz dünyasında da bu öğreti hala geçerlidir. Çünkü sosyal medya, reklamlar ve tüketim kültürü bizi sürekli daha fazlasına sahip olmaya teşvik ediyor. Daha fazla kıyafet, daha lüks evler, daha gösterişli tatiller. Ama Marcus'un hatırlattığı gibi sahip olduklarımız kim olduğumuzu belirlemez. Aslında ne kadar az şeye ihtiyaç duyarsak o kadar özgür oluruz. Çünkü ne kadar az şeye bağlıysak o kadar az endişe taşırız. Marcus'un kendi hayatından örnekle gösterdiği bu anlayış, bugünün dünyasında ruhsal huzur arayan herkes için yol göstericidir. Sonuç olarak Marcus Aurelius bize maddi dünyaya karşı sağlıklı bir mesafe geliştirmeyi öğütler. Sahip olduklarımızı takdir etmeli ama onları kimliğimizin temeli haline getirmemeliyiz. Çünkü gerçek potansiyelimiz sahip olduklarımızda değil, içimizdeki erdemde yatar. Marcus Aurelius'un hayatında en çok üzerinde durduğu konulardan biri ölümdü. Ama bu, karamsar bir saplantı değildi. Aksine, onun için ölüm, doğanın en temel ve kaçınılmaz gerçeğiydi. Ölümle yüzleşmek, onu kabullenmek ve hatta onu düşünerek yaşamak, Marcus'un yaşam felsefesinin merkezindeydi. Stoacılığa göre ölüm korkulacak bir şey değil, anlaşılması ve benimsenmesi gereken bir doğa yasasıdır. Marcus, ölümün hayat kadar doğal olduğunu savunurdu. Ona göre doğa, her birimize hem yaşamı hem de ölümü verir. Ve bu yüzden ölüm bizler için bir ceza değil, doğanın kendisidir. Hayatın sona ermesi, doğanın döngüsünün bir parçasıdır. Tıpkı mevsimlerin değişimi gibi. Marcus şöyle der: Doğa sana yaşamayı verdiği gibi ölmeyi de vermiştir. Bu yüzden ölümün kendisini değil, onun farkında olmadan yaşanmış bir hayatı dert etmelisin.
Bu düşünce Marcus'u güçlü bir yaşam disiplini geliştirmeye itti. Her gününü son günüymüş gibi yaşamaya çalıştı. Her sabah uyandığında ölümün bir gün gelip onu alacağını hatırlamak, onun için bir endişe değil, bir uyarıcıydı. Bu sayede zamanın kıymetini biliyor, erdemli yaşamaya odaklanıyor ve anı değerlendirmeye çalışıyordu. Stoacılar, memento mori, yani ölümü hatırla ilkesine bağlıdır. Marcus da bu ilkeyi her gün kendine hatırlatırdı. Ölüm, hayatın anlamsız olmadığını değil, aksine onun ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Çünkü sınırlı olan şey değerlidir. Eğer ölümsüz olsaydık, hiçbir günün kıymeti olmazdı. Ama bir son olduğunu bilmek, her günü anlamlı kılar. Marcus'un bu konudaki yaklaşımı, ölümden korkmamayı değil, ölümden önce yaşamamış olmaktan korkmayı öğütler. Ölümden kaçamayız ama ona hazırlıklı olabiliriz. Nasıl mı? Hayatımızı erdemle, iyilikle ve bilinçle yaşayarak. Ayrıca Marcus, ölümle gelen eşitliği de vurgular. Herkes, ister imparator olsun, ister köle, sonunda aynı sonla karşılaşır. Bu gerçek, onun için hem bir tevazu kaynağı hem de bir motivasyondu. Çünkü hiçbir maddi güç, hiçbir ün ya da zenginlik ölümü engelleyemez. Sonuç olarak Marcus Aurelius ölümün doğallığını kabul etmiş, onu yaşamının merkezine alarak daha bilinçli, daha huzurlu ve daha erdemli bir hayat inşa etmiştir. Ölümden korkmak yerine ölüm fikriyle dost olmayı öğrenmiş ve bu sayede zamanının değerini her geçen gün daha da fazla takdir etmiştir. Marcus Aurelius'un Stoacı felsefesinin temel taşlarından biri, insanlara karşı duyulan şefkat ve anlayış idi. Ona göre kötülük yapan insanlar aslında kötü niyetli olduklarından değil, cehaletlerinden dolayı böyle davranırlardı. Bu bakış açısı, Marcus'un düşmanlarına karşı bile merhametli olmasını sağlamıştı. Stoacılık, tüm insanların doğası gereği birbirine bağlı olduğuna inanır. Herkesin bir bütünün parçası olduğunu savunur. Tıpkı ağaçların meyve vererek hayvanları beslemesi gibi. İnsanlar da birbirine hizmet etmek için yaratılmıştır. Marcus şöyle der: Evrenin bir parçası olarak insanlar birbirleri için yaratılmıştır. Yardımlaşmak doğamızın gereğidir. Bunu yapmamak doğaya karşı gelmektir.
Bu anlayışla Marcus kendisine zarar veren insanlara bile sabırla yaklaşırdı. Çünkü onların kötülüğü aslında cahilliklerinden, içgörülerinin eksikliğinden kaynaklanıyordu. Birinin size yanlış yapması, onun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Bazen sadece farklı bir günde, farklı bir bilinç seviyesinde olan bir insandır. Ve belki de siz de bir zamanlar onun gibi düşünüyordunuz. Bu noktada Marcus, insanlara yargılayıcı yaklaşmak yerine içe dönmeyi öğütler. Kendi kusurlarımızı hatırlamak, başkalarının kusurlarına daha merhametle yaklaşmamıza yardımcı olur. Birini yargılamadan önce onun hikayesini bilmiyorsanız sessiz kalmak en erdemli davranış olabilir. Örneğin, ailesini doyurmak için çalan bir adamın davranışı ilk bakışta suç gibi görünebilir. Ama arka plandaki çaresizliği görmeden yargıda bulunmak aceleci ve yüzeysel olur. Marcus'un hayatında buna dair somut örnekler de vardır. Birçok kez ihanete uğramış, düşmanlıkla karşılaşmış, hatta sevdikleri tarafından yaralanmıştır. Ama intikam ya da öfke yoluna gitmek yerine anlayış ve bağışlayıcılık göstermeyi tercih etmiştir. Ona göre gerçek güç, güce sahipken merhamet gösterebilmekti. Dahası, Marcus insanlarla olan ilişkilerde empatiyi bir erdem olarak görüyordu. Biri size kaba davrandığında hemen misilleme yapmadan önce bu kişinin içinden geçtiği mücadeleleri bilmiyorum diye düşünmeyi önerirdi. Çünkü çoğu zaman insanlar kendileriyle barışık olmadıkları için başkalarına zarar verir. Sonuç olarak Marcus'un felsefesi bize şunu öğretir. Gerçek bilgelik sadece bilgiyle değil, başkalarına duyulan şefkatle, anlayışla ve sabırla gelir. İnsanlarla olan ilişkilerimizde onların kusurlarını görüp yargılamak kolaydır. Ama asıl zorluk, o kusurların ardındaki insani zaafları görmek ve yine de onları sevmeye devam etmektir. Marcus Aurelius için ölüm bir son değil, doğanın kaçınılmaz ve doğal bir parçasıydı. Stoacılığın temel taşlarından biri olan bu düşünce, onun hayatında merkezi bir yer tutardı. Ona göre ölümden korkmak, doğaya karşı gelmekti. Çünkü doğa varlığı verdiği gibi yokluğu da verir. Yaşamı armağan ettiği gibi ölümü de görev olarak sunar. Marcus şöyle der: Doğa sana iyi olma şansı verdi. Potansiyelini yaşa ve sonra git. Ölüm seni bekliyor diye değil, hayatı hak ettiğin gibi yaşa diye varız. Sabahları uyanırken hayatın ne büyük bir ayrıcalık olduğunu düşünmek onun için bir alışkanlıktı. Düşünebilmek, sevebilmek, anlayabilmek.
Bunlar sıradan değil, olağanüstü şeylerdi. Marcus'un bakış açısına göre her gün bize sunulan bir fırsattı. Ve bu fırsat ölüm gerçeğiyle daha da değerli hale gelirdi. Kendinizi Marcus'un bir savaş çadırında sisli bir sabah Roma'nın uzak sınırlarında uyanırken hayal edin. O sabah bile giydiği pelerinin sıcaklığından keyif alan, ailesini düşünen, bir ağacın dalındaki kuş sesine kulak veren bir adamdı. Çünkü gerçek mutluluk dış dünyada değil, iç dünyada gizliydi. Ve bu mutluluk her gün minnet duymayı bilmekle başlardı. Marcus'un askerlerine her sabah hatırlattığı şey çok basitti ama derindi. Bugün hayattayız, düşünebiliyoruz, zevk alabiliyoruz, sevebiliyoruz. Ve bu tek başına yeterlidir. Panik, kargaşa ve kriz zamanlarında bile düşüncelerinin ruhunu şekillendirdiğini bilirdi. Bu yüzden olumlu düşünmeyi bir lüks değil, bir görev olarak görürdü. Çünkü zihin karanlığa sürüklenirse insan da sürüklenir. Ama düşüncelerini erdemli ve doğru olanla boyarsan en zor günleri bile aşarsın. Ve en sonunda Marcus Aurelius'un hayata dair verdiği en güçlü mesaj şuydu. Gerçek büyüklük güçte değil, erdemli yaşamda yatar. Ölüm yaklaştığında arkamıza dönüp bakıp iyi bir insan oldum diyebiliyorsak, yeterince yaşamışız demektir. Marcus Aurelius'un hayatı ve öğretileri bize sadece tarihsel bir figürü tanıtmaz, aynı zamanda nasıl yaşanması gerektiğine dair evrensel bir rehber sunar. Acıya rağmen direnç göstermek, kaybetmeye rağmen minnettar olmak, karanlıkta bile ışığı bulmak. İşte gerçek stoacılık budur. Eğer bu yolculuk size ilham verdiyse bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla felsefi içgörü ve Marcus Aurelius gibi büyük düşünürlerin öğretileri için kanala abone olabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu toplulukta birlikte öğreniyoruz, birlikte büyüyoruz. Unutmayın. Gerçek güç dış dünyayı kontrol etmekte değil, kendi düşüncelerini ve tepkilerini yönetebilmekte yatar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve şimdi Marcus'un dediği gibi iyi bir insan olun şimdi.